Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni karakterimiz KOFan. Diğer karakterlerde yapmak istediğim proje için söz verip de yanımda olmayan, şunu yaparız abi, şöyle yaparız, işte KPriest'ı hani videolarını izliyoruz, ben de bir şeyler yapmak istiyorum deyip de yarı yolda bırakan herkesin öncelikle ta anasının amına koyayım. Kimse kusura bakmasın çünkü onlara güvenerek oldukça bir zaman kaybettim. Karakterin üzerine bir ton item aldım. Onlardan dolayı kullanamadım. Hala üzerinde duruyor. Şu anda yeni bir karakter açtık. KOFan. KPriest'in yan çarı. Onun bir itemlerini buna daha geçirmedim. Yani parayı falan aldım. İşte cartını curtunu aldım. KOFan ile sadece günde bir tane ya da iki tane yeni açtığım internet sitesi knightonlinefan.com üzerinden ve YouTube üzerinden sadece artık yayın yapacağım. Oyun içi exp ya da benzeri bir durumlarla artık kesinlikle ve kesinlikle bir alakam olmayacak. Amacım tamamen hani oyunu size tanıtmak olacak. Bu ilk videomuz. Şu anda ilk görevimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Maradon kapıdan çıktıktan sonra Worm'i keseceğiz ve bize Max'in görevini verecek. İlk videomuz, daha doğrusu KOFan için ilk videomuz. Umarım bu karakter için istediğimi başarabileceğimi düşünüyorum. Ve herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Macera yeniden başlıyor diyebiliriz.